Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Konuğumuz iş insanı Ethem Sancak. Siz o konuşmada diyorsunuz ki Tayyip Erdoğan'la Esad birbirine düşman diye Suriye ile Türkiye neden birbirine düşman olsun? Esad çok adam kesti. Biz adam kesen birçok ülkeyle kardeşiz. İsrail'le barıştık. İsrail'le barışan hükümet Esad'la niye barışmasın? Birleşik Arap Emirlikleri ile biz kanlı bıçaklıydık. Şimdi bizimle beraber siz Suriye ile normal, yani size sorulan sorulardan biri bu. Siz Suriye ile normalleşmeden yana mısınız diyorlar bu konuşmanın devamında.
Evet, normalleşmeden inanalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatleri gereği eğer Amerika'yı Orta Doğu'dan kovacaksak, Afganistan'ın kovduğu gibi bizim de komşularımızla bir ittifak oluşturmamız lazım. Suriye, Irak, İran, Rusya ve Türkiye bir araya gelmeli. O emperyalist uru oradan çıkarmalı ki Orta Doğu'ya huzur gelsin. Bunun objektif koşulları da var.
Irak diye bir komşumuz kaldı mı sizce?
Tabii Irak'ta milli kuvvetler var. Şu anda etkililer. Orada bir Şii lider var. Esaslı bir adam. El Hakim ailesinden geliyor. Ve Irak'ın milli güçleri bunlar. Ciddi bir şekilde de direniyorlar. Şu anda biz operasyon yaparken Kuzey Irak'ta onlarla işbirliği yapıyoruz. Kuzeydeki Federe Kürt Devleti ile de işbirliği yapıyoruz. Onların onayı var yani. PKK'ya karşı operasyonlarda.
Suriye ile bu noktaya gelmek ilişkilerde hata mıydı sizce?
Evet. Yanlıştı. Doğru değildi. Bir girdapla sürüklendik o şeye. Bunun da müsebbibi Davutoğlu'ydu. 72 saatte Emevi Camisi'nde namaz kılacağım diye milleti gaza getirdi ve Amerika'nın o tezgahına geldik orada.
Benim öyle bir açıklamam yok diyor Sayın Davutoğlu.
Yani ve kime aitse, kim söylediyse, o söylemediyse, kim söylediyse partiyi yanlış yönlendirdi.
O bana ait değil diyor daha doğrusu. Sayın Davutoğlu tek başına bu kadar etkili miydi o dönem?
Vallahi etkiliydi yani. Başbakan oldu da ne olmasın. Dışişleri Bakanı oldu, başbakan oldu.
Siz itiraz ettiniz mi o dönem Davutoğlu'nun başbakanlığına?
Hep itiraz ettim. En sevmediği adamların başında ben geliyorum.
Öyle mi?
Davutoğlu. Evet.
Niye sevmez sizi?
Sevmezdi yani ben çünkü hoşlaşmadık birbirimizden.
Başka sizi sevmeyen kim vardır mesela partide?
Ya isim söylemeyelim. Sevmeyenler var ki ihracın eşiğine geldik.
Söylediniz işte biraz önce.
<laughs> Yani herhalde sevmeyenler vardı ki ihracın eşiğine getirdiler bizi.
Buradan bir dönüş olabilir mi sizce?
Ben bir yere gitmedim ki, ben o şeyin içindeyim yani. O geminin içindeyim. Milli gemi var ya.
Yok, AK Parti'den bahsediyorum.
Yani bir büyük konuşmamak lazım. Hayat bu. Ne gösterir bilemeyiz yani.
Şu Suriye meselesine geri dönelim. Siz Suriye ile ilgili, yani Suriye politikasının bu noktaya gelmesi hataydı dediniz.
Evet.
Bu saatten sonra ne yapılmalı?
Çok kolay. Yani Orta Doğu'daki potansiyel müttefiklerimizle bir olacağız. Astana toplantısı var 14'ünde. O Astana toplantısında Astana'yı İran, Irak ve Rusya, Rusya, Türkiye ve İran karar vermeli ve Esad'la bir ortak şey bulunmalı. Madem Rus Suriye'nin milli egemenliğine ve toprak bütünlüğüne bağlıyız, sadığız. Aramızda Adana mutabakatı var, terörizme karşı ortak mücadele. Sırt sırta verirsek biz oradaki sahte PYD sahte devletçiliğini yok edebiliriz.
Sayın Cumhurbaşkanı ile Esad'ın ilişkilerinin bu saatten sonra düzelmesi mümkün mü?
Mümkün tabii. Tayyip Erdoğan'da kin diye bir şey yok. Tayyip Erdoğan milli menfaatler neyi gerektiriyorsa onu yapar yani. Niye olmasın?
Siz ama olması gereken bu diyorsunuz.
Evet. Suriye de bunu istiyor şimdi.
Öyle mi?
Evet.
Nereden biliyorsunuz bunu?
Görüşüyoruz, temaslarımız var.
Kimle?
Suriye devletinin yetkilileriyle temaslarım var benim. Sen arkadaşını şey görüyorsun herhalde.
Ne diyorlar peki size?
Biz Türkiye ile sırt sırta verip bu sorunu çözmeliyiz diyorlar.
Siz bunu Türkiye'deki yetkililere söylüyor musunuz?
Ya biliyorlar zaten.
Bir şey yapmıyorlar ama herhalde.
Ya sen Aydınlık Gazetesi'ni okumuyor musun? Sürekli bu konuda Suriyeli yetkililerin demeçleri var. Dışişleri Bakanlarının yetkililerin demeçleri var.
Türkiye Dışişleri size bununla ilgili nasıl geri dönüşlerde bulunuyor? Yani siz Suriye'den gelen bu mesajları ilettiğinizde size ne söyleniyor? Haklı mı bulunuyorsunuz yoksa?
Yani ben dişlerine aktarmıyorum. Devlet yetkililerine söylüyorum. Onlar da değerlendiriyorlar. Kendi zaviyelerinden devletin bir politikası var. Günü zamanı gelince herhalde İçişleri Bakanı açıkladı bir iki. Dedi ki Suriye rejimi PKK'ya karşı savaşmaya başladı dedi. Rakka'da şurada burada diyor zaten.
Bir yandan da şöyle bir tehdit yok mu Ethem Bey? Yani Amerika'nın bölgedeki karakolları var ama Suriye'de artık Rusya'nın bir karakolu haline dönmedi mi?
Yok.
Yani siz Suriye'yi Rusya'dan bağımsız bir güç olduğuna inanıyor musunuz?
Müttefikler ya.
Bayağı müttefikler yani.
Müttefikliğin bayağılığı şeyi olmaz.
Amerika'da bizim müttefikimiz ona bakarsanız.
Bizim müttefikimiz.
Öyle geçmiyor mu adı?
Ya 50 yıldır bizim kuyumuzu kazan, her kendimize geldiğimizde sopayı kafamıza indiren bir güç müttefikimiz olur mu ya?
Yani siz bunu benden mi diyorsunuz? İlk kez Amerikan müttefikimiz olur.
Yani bizim müttefikimiz, bizim baş düşmanımız PKK'yla işbirliği yapıyor. 70 bin tır silah yolluyor. Şu anda Türkiye müdahale edecek diye Amerikan askeriyle PYD ortak devriye yapıyor. Bu da müttefikimiz.
Bana niye anlatıyorsunuz bunu? Bu benim iddiam değil. Amerika ile Türkiye'nin müttefik olduğunu ilk kez benden duymuyorsunuz herhalde.
Ya tabii öyle söyleniyor. Yani 50
İşte ben de onu söyledim size. Öyle söyleniyor. Bizim de müttefikimiz var da işte.
yıldır bizi kandırıyorlar öyle.
Ya şu çok enteresan. Böyle bir şey dediniz mi gerçekten? NATO Erdoğan'ı seçimle devirmek istiyor.
Evet, zaten Biden açıkladı. Biden demedi mi biz darbeyle deviremedik, muhalefetle işbirliği yapıp devireceğiz dedi seçilmeden 3 ay önce. New York Times'ta demeci çıktı Biden'ın. Şimdi bütün çaba bu yönde. Şimdi Amerika bütün hesaplarını seçimde 2023 seçimde Tayyip Erdoğan'dan kurtulacağız diye yapıyor. Bütün olan biten bunun etrafında dönüyor. Değil mi? Sevgili Candaş, sen milli bir adamsın. Bunları gören bir gazetecisin. Sen de dillendirsene bunu her söylemde.
Ben gazeteciyim, ben soru sormakla mükellefim Ethem Bey.
Hayır, gazetecinin bir görevi de halka doğruları ve gerçekleri aktarmaktır.
Evet işte bu bizim bunu yaparken kullandığımız yöntem kaynaklarımıza soru sormak, onların sorularını aktarmak. Ben çok yorumcu bir gazeteci değilim.
Hayır. Kendi kanaatlerinizi de söyleyeceksiniz.
Yani yeri geldiğinde söylüyorum ama burada şimdi siz bu kadar önemli bilgiler anlatıyorken benimkilerin...
Büyük gazeteciler kanaatlerini söylerler. Yani Abdi İpekçi kanaatlerini söylediği için şehit edildi.
Tabii.
Değil mi? Uğur Mumcu kanaatlerini söylediği zaman şehit edildi. Hablemitoğlu onun için şehit edildi. Değil mi? Bir sürü gazeteci bu uğurda can verdi. Neyi tespit etmişlerdi? NATO'nun Gladios'unu tespit etmişlerdi ve bunu açığa çıkarıyorlardı. Değil mi?
Ben bununla ilgili yüzlerce yazı yazmışımdır Ethem Bey. Ama en çok da sizin partinizden tepki almıştım o zamanlar, biliyor musunuz?
Tamam. Demek ki biz o zaman yanlış yapmışız. Sen doğru yapmışsın, biz yanlış yapmışız.
Ben yani ne müttefiki diye onlarca yazı yazmıştım.
Evet.
O zaman çok kızmışlardı bana sizin partidekiler. Bilmiyorum şimdi hala kızıyor.
İşte ne güzel senin dediğine geldi şimdi.
Şimdi de çok kızmadıklarını zannetmiyorum. Muhtemelen siz de şu an röportaj yapıyorum diye de kızıyorlardır.
Her gün bunu Tayyip Erdoğan kürsülerden söylemeye başladı. Allah razı olsun o adamdan ne diyor? Yunanistan'daki üsleri niçin kuruyorsun diyor. Rusya Musya diyor bahane bize karşı kuruyorsun diyor.
Siz tabii siz de aynı fikirdesiniz galiba değil mi burada?
Öyle.
Yani siz de NATO'nun burada bir anda ne oldu şu anda bütün Yunanistan'da şey üsleri, Amerikan üsleri?
Ya bize gözdağı vermek için biz Suriye'ye müdahale etmeyelim diye yapıyorlar bütün bu şamatayı. Diyorlar ki sen Rusya'daki güçlerimize, Suriye'deki güçlerimize müdahale edersen biz de Yunanistan'ı senin üstüne salarız. Seni savaşa sokarız bu krizde diyorlar.
Siz o konuşmada diyorsunuz ki Tayyip Erdoğan'la Esad birbirine düşman diye Suriye ile Türkiye neden birbirine düşman olsun? Esad çok adam kesti. Biz adam kesen birçok ülkeyle kardeşiz. İsrail'le barıştık. İsrail'le barışan hükümet Esad'la niye barışmasın? Birleşik Arap Emirlikleri ile biz kanlı bıçaklıydık. Şimdi bizimle beraber siz Suriye ile normal, yani size sorulan sorulardan biri bu. Siz Suriye ile normalleşmeden yana mısınız diyorlar bu konuşmanın devamında.
Evet, normalleşmeden inanalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatleri gereği eğer Amerika'yı Orta Doğu'dan kovacaksak Afganistan'ın kovduğu gibi bizim de komşularımızla bir ittifak oluşturmamız lazım. Suriye, Irak, İran, Rusya ve Türkiye bir araya gelmeli. O emperyalist uru oradan çıkarmalı ki Orta Doğu'ya huzur gelsin. Bunun objektif koşulları da var.
Irak diye bir komşumuz kaldı mı sizce?
Tabii Irak'ta milli kuvvetler var. Şu anda etkililer. Orada bir Şii lider var. Esaslı bir adam. El Hakim ailesinden geliyor. Ve Irak'ın milli güçleri bunlar.
Ciddi bir şekilde de direniyorlar. Şu anda biz operasyon yaparken Kuzey Irak'ta onlarla işbirliği yapıyoruz. Kuzeydeki Federe Kürt Devleti ile de işbirliği yapıyoruz. Onların onayı var yani. PKK'ya karşı operasyonlarda.
Suriye ile bu noktaya gelmek ilişkilerde hata mıydı sizce?
Evet. Yanlıştı. Doğru değildi. Bir girdapla sürüklendik o şeye. Bunun da müsebbibi Davutoğlu'ydu. 72 saatte Emevi Camisi'nde namaz kılacağım diye milleti gaza getirdi ve Amerika'nın o tezgahına geldik orada.
Benim öyle bir açıklamam yok diyor Sayın Davutoğlu.
Yani ve kime aitse, kim söylediyse, o söylemediyse, kim söylediyse partiyi yanlış yönlendirdi.
O bana ait değil diyor daha doğrusu. Sayın Davutoğlu tek başına bu kadar etkili miydi o dönem?
Vallahi etkiliydi yani. Başbakan oldu da ne olmasın. Dışişleri Bakanı oldu, başbakan oldu.
Siz itiraz ettiniz mi o dönem Davutoğlu'nun başbakanlığına?
Hep itiraz ettim. En sevmediği adamların başında ben geliyorum.
Öyle mi?
Davutoğlu. Evet.
Niye sevmez sizi?
Sevmezdi yani ben çünkü hoşlaşmadık birbirimizden.
Başka sizi sevmeyen kim vardır mesela partide?
Ya isim söylemeyeyim. Sevmeyenler belki ihracın eşiğine geldik.
Söylediniz işte biraz önce.
<laughs> Yani herhalde sevmeyenler vardı ki ihracın eşiğine getirdiler bizi.
Buradan bir dönüş olabilir mi sizce?
Ben bir yere gitmedim ki, ben o şeyin içindeyim yani. O geminin içindeyim. Milli gemi var ya.
Yok, AK Parti'den bahsediyorum.
Yani bir büyük konuşmamak lazım. Hayat bu. Ne gösterir bilemeyiz yani.
Şu Suriye meselesine geri dönelim. Siz Suriye ile ilgili, yani Suriye politikasının bu noktaya gelmesi hataydı dediniz.
Evet.
Bu saatten sonra ne yapılmalı?
Çok kolay. Yani Orta Doğu'daki potansiyel müttefiklerimizle bir olacağız. Astana toplantısı var 14'ünde. O Astana toplantısında Astana'yı İran, Irak ve Rusya, Rusya, Türkiye ve İran karar vermeli ve Esad'la bir ortak şey bulunmalı. Madem Rus Suriye'nin milli egemenliğine ve toprak bütünlüğüne bağlıyız, sadığız. Aramızda Adana mutabakatı var, terörizme karşı ortak mücadele. Sırt sırta verirsek biz oradaki sahte PYD sahte devletçiliğini yok edebiliriz.
Sayın Cumhurbaşkanı ile Esad'ın ilişkilerinin bu saatten sonra düzelmesi mümkün mü?
Mümkün. Tabii Tayyip Erdoğan'da kin diye bir şey yok. Tayyip Erdoğan milli menfaatler neyi gerektiriyorsa onu yapar yani. Niye olmasın?
Siz ama olması gereken bu diyorsunuz.
Evet. Suriye de bunu istiyor şimdi.
Öyle mi?
Evet.
Nereden biliyorsunuz bunu?
Görüşüyoruz, temaslarımız var.
Kimle?
Suriye Devleti'nin yetkilileriyle temaslarım var benim.
Sen arkadaşını şey görüyorsun herhalde.
Ne diyorlar peki size?
Biz Türkiye ile sırt sırta verip bu sorunu çözmeliyiz diyorlar.
Siz bunu Türkiye'deki yetkililere söylüyor musunuz?
Ya biliyorlar zaten.
Bir şey yapmıyorlar ama herhalde.
Ya sen Aydınlık Gazetesi'ni okumuyor musun? Sürekli bu konuda Suriyeli yetkililerin demeçleri var. Dışişleri Bakanlarının yetkililerin demeçleri var.
Türkiye Dışişleri size bununla ilgili nasıl geri dönüşlerde bulunuyor? Yani siz Suriye'den gelen bu mesajları ilettiğinizde size ne söyleniyor? Haklı mı bulunuyorsunuz yoksa?
Yani ben dişlerine aktarmıyorum. Devlet yetkililerine söylüyorum. Onlar da değerlendiriyorlar. Kendi zaviyelerinden devletin bir politikası var. Günü zamanı gelince herhalde Dışişleri Bakanı açıkladı bir iki. Dedi ki Suriye rejimi PKK'ya karşı savaşmaya başladı dedi. Rakka'da şurada burada diyor zaten.
Bir yandan da şöyle bir tehdit yok mu Ethem Bey? Yani Amerika'nın bölgedeki karakolları var ama Suriye'de artık Rusya'nın bir karakolu haline dönmedi mi?
Yok.
Yani siz Suriye'yi Rusya'dan bağımsız bir güç olduğuna inanıyor musunuz?
Müttefikler ya.
Bayağı müttefikler yani.
Müttefikliğin bayağılığı şeyi olmaz.
Amerika'da bizim müttefikimiz ona bakarsanız.
Bizim müttefikimiz.
Öyle geçmiyor mu adı?
Ya 50 yıldır bizim kuyumuzu kazan, her kendimize geldiğimizde sopayı kafamıza indiren bir güç müttefikimiz olur mu ya?
Yani siz bunu benden mi diyorsunuz? İlk kez Amerika'nın müttefikimiz o.
Yani bizim müttefikimiz, bizim baş düşmanımız PKK'yla işbirliği yapıyor. 70 bin tır silah yolluyor. Şu anda Türkiye müdahale edecek diye Amerikan askeriyle PYD ortak devriye yapıyor. Bu da müttefikimiz.
Bana niye anlatıyorsunuz bunu? Bu benim iddiam değil. Amerika ile Türkiye'nin müttefik olduğunu ilk kez benden duymuyorsunuz herhalde.
Ya tabii öyle söyleniyor. Yani 50
Ha işte ben de onu söyledim size. Öyle söyleniyor. Bizim de müttefikimiz var da işte.
yıldır bizi kandırıyorlar öyle.
Ya şu çok enteresan. Böyle bir şey dediniz mi gerçekten? NATO Erdoğan'ı seçimle devirmek istiyor.
Evet, zaten Biden açıkladı. Biden demedi mi biz darbeyle deviremedik, muhalefetle işbirliği yapıp devireceğiz dedi seçilmeden 3 ay önce. New York Times'ta demeci çıktı Biden'ın. Şimdi bütün çaba bu yönde. Şimdi Amerika bütün hesaplarını seçimde 2023 seçimde Tayyip Erdoğan'dan kurtulacağız diye yapıyor. Bütün olan biten bunun etrafında dönüyor. Değil mi? Sevgili Candaş, sen milli bir adamsın. Bunları gören bir gazetecisin. Sen de dillendirsene bunu her söylemde.
Ben gazeteciyim. Ben soru sormakla mükellefim Ethem Bey.
Hayır. Gazetecinin bir görevi de halka doğruları ve gerçekleri aktarmaktır.
Evet işte bu. Bizim bunu yaparken kullandığımız yöntem kaynaklarımıza soru sormak, onların sorularını aktarmak. Ben çok yorumcu bir gazeteci değilim.
Hayır. Kendi kanaatlerinizi de söyleyeceksiniz.
Yani yeri geldiğinde söylüyorum ama burada şimdi siz bu kadar önemli bilgiler anlatıyorken benimkilerin...
Büyük gazeteciler kanaatlerini söylerler. Yani Abdi İpekçi kanaatlerini söylediği için şehit edildi.
Tabii.
Değil mi? Uğur Mumcu kanaatlerini söylediği zaman şehit edildi. Ablamitoğlu onun için şehit edildi. Değil mi? Bir sürü gazeteci bu uğurda can verdi. Neyi tespit etmişlerdi? NATO'nun Gladios'unu tespit etmişlerdi ve bunu açığa çıkarıyorlardı. Değil mi?
Ben bununla ilgili yüzlerce yazı yazmışımdır Ethem Bey. Ama en çok da sizin partinizden tepki almıştım o zamanlar, biliyor musunuz?
Tamam. Demek ki biz o zaman yanlış yapmışız. Sen doğru yapmışsın, biz yanlış yapmışız.
Ben yani ne müttefiki diye onlarca yazı yazmıştım.
Evet.
O zaman çok kızmışlardı bana sizin partidekiler. Bilmiyorum şimdi hala kızıyor.
İşte ne güzel senin dediğine geldi şimdi.
Şimdi de çok kızmadıklarını zannetmiyorum. Muhtemelen siz de şu an röportaj yapıyorum diye de kızıyorlardır.
Her gün bunu Tayyip Erdoğan kürsülerden söylemeye başladı. Allah razı olsun o adamdan ne diyor? Yunanistan'daki üsleri niçin kuruyorsun diyor. Rusya Musya diyor bahane bize karşı kullanıyor.
Siz tabii siz de aynı fikirdesiniz galiba değil mi burada?
Kuruyorsun diyor. Öyle.
Yani siz de NATO'nun burada bir anda ne oldu şu anda bütün Yunanistan'da şey üsleri, Amerikan üsleri?
Ya bize gözdağı vermek için biz Rusya'ya Suriye'ye müdahale etmeyelim diye yapıyorlar bütün bu şamatayı. Diyorlar ki sen Rusya'daki güçlerimize Suriye'deki güçlerimize müdahale edersen biz de Yunanistan'ı senin üstüne salarız. Seni savaşa sokarız bu krizde diyorlar. Satranç oyunu bu. Ama biz artık o gözdağlarına şey vermeyiz. Prim vermeyiz. Çünkü savunma sanayimiz %80-90 oranında millileşti.